Merhabalar, ben Berrakahiler'den Melike Ataman. Bugün size şifa tarifi ile ilgili konuşmak istiyorum. Bununla ilgili çok yargılanıyoruz çünkü. Biz Berrakahiler olarak şifa tarifini tamamen parasız, karşılıksız ve menfaatsiz olarak veriyoruz. Kişinin tamamen inancıyla alakalıdır bu. Rabbimden geldiğine inanıyorsa ve gerçekten Rabbimizin e, şifalandırdığına inanan bir kul bunun Rabbimden geldiğini bilir ve ona göre zaten davranır. Ee, bizler hiçbir şekilde dediğim gibi para almıyoruz. Ee, tamamen gönül rızalığıdır zaten bu. İlim parayla satılmaz. Rabbimiz diyor ki madde bedenine sen hor gördün, yani hunharca kullandın, zararlı olan her şeyi yaptın, vücudunu koruyamadın diyor, bedenini diyor. Bundan sorumlu olduğunu da unuttun diyor. O yüzden de tekrardan bize özümüzü hatırlatıyor. Yani diyor ki tekrar özüne dön. Sen neyden yaratıldın? Topraktan yaratıldın, sudan yoğruldun. O yüzden de diyor ki Rabbim tekrar diyor toprağına dön, özüne dön. Özün seni iyileştirir diyor. Rabbim o kadar merhametli ve adaletli ki, lütufkar ki bizim bedenimizi tekrardan şifalandırıyor. Ee, o yüzden bizler e, kişinin inancıyla alakalıdır dediğim gibi. Rabbime inanırsan gerçekten şifanı bulursun. Şifa tarifleri tamamen kişiye özeldir. Kişinin kendi iradesi ve isteğiyle inanarak istemesi önemlidir. Ee, çünkü kişi inanmıyorsa zaten Rabbim o kişiyi en iyi bildiği için inanmadığını da söylüyor. Ee, bizler kişileri bilmeyiz, tanımayız. Ee, hiçbir e, diyalogumuz falan da yok. Tamamen kalbimize gelen neyse Rabbimizin katından bizler onu iletiriz kişiye. Ee, şifa tariflerinde hiçbir zaman karışıklık olmaz. Ee, çünkü kişiye özel dediğim gibi. Eğer siz ilaç dahi kullanıyorsunuz, bunun vücuduma bir zarar olur mu, olmaz mı gibi düşünmeyin. Çünkü sizin vücudunuz sizden daha iyi bilen bir Rabbim var ve ona göre gönderiyor. Ee, sadece insanlara mı geliyor peki şifa tarifi? Hayır. Hayvanlara geliyor, doğaya geliyor, işte bitkilere geliyor, ağaçlara geliyor. İstediğiniz her şeyi, hasta gördüğünüz her şey için Rabbimden şifasını isteyebilirsiniz. Yani Rabbim sadece insanları şifalandırmıyor. Doğayı, hayvanı, bedeni, her şeyi şifalandırıyor. Çünkü benim Rabbim o kadar ki adaletli. Benim Rabbim o kadar ki güzel düşünen, ince düşünendir. Ee, biz kulların da işte bu kadar ince düşünüyor Rabbim. Tekrardan bize özümüzü hatırlatıyor. Ee, bedenimize iyi bakmamız gerektiğini hatırlatıyor. Rabbim diyor ki beni suçlamayın. Yani siz yaptınız diyor kulum diyor. Ama ben diyor gene size lütfumu, merhametimi gösteriyorum diyor. İşte benim Rabbim böyle adaletli. O yüzden lütfen Rabbimi yanlış tanıtmayalım. Benim Rabbim zulüm etmez. Benim Rabbim kötülük etmez. Benim Rabbim adaletsizce davranmaz.